Akademimizin sayın hakimleri, değerli hakim ve savcı adaylarımız ve kıymetli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konunun başlığını aslında akademimizin sloganı olan güven veren adalet için etkin eğitim sloganından esinlenerek seçmiş olduğum bir konu oldu. Belki biz güvenin ne olduğunu biliyoruz ama güven ilişkilerinde bu güven nasıl inşa oluyor, güvenin nasıl yıkılıyor, güvensek ne olur, güvenmesek ne olur, bunlar bizi nasıl etkiler gibi dinamikler işin içine girince biraz daha karmaşıklaşıyor bizim için. Şimdi ben bugün bunların anlatmak istiyorum. Bunu da bir söyleşi tadında aslında sizlerle bir nevi karşılıklı olarak yapmak istiyorum. İlk başta şöyle başlayalım. İlk olarak bir insan ne zaman güvenir? Var mı tahminleriniz? Tanıştıktan sonra yaş olarak var mı bir tahmininiz? İlk olarak bir insan hayatında ne zaman güveniyor? Doğar doğmaz mı? Doğar doğmaz ilk başta çocuk, bebek kendisini annenin bir uzantısı olarak algılıyor. Anneden farklı bir varlık olduğunu algılayamıyor. Ancak ortalama 2 aylıkken anneyle kendisinin farklı olduğunu algılamaya başlıyor. Ve o dönemleri düşünün, çocukla annenin ilişkisi nasıldır, nasıl ilerler? İlk başta çocuğun karnı acıkır, ağlar ya da altını pisletir, ağlar. Ya da bir ağrısı olur, bir sıkıntısı olur, ağlar, değil mi? Daha sonra anne ne yapar? Yeteri kadar iyi olan bir anne gelir, çocuğu alır. Ay canım benim, senin neyin var der. Onunla ilgilenir, sıkıntısını anlamaya çalışır. Karnın mı acıkmış der, karnını doyurur, ihtiyacını giderir. Tamam geçti der. Ondan sonra bırakır, çocuğun ihtiyacını giderir. Şimdi farkındaysanız sadece çocuğu alır, karnını doyurur demedim. Çocukla aynı zamanda duygusal olarak da ilgilenir dedim. Çocuğun ihtiyacı olduğu zaman hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak orada olduğundan bahsettim annenin. İkisini bir arada verdiğinden bahsettim. Ve anne bunu ortalama olarak ne kadar yapar bu bebeğe? Sürekli olarak tekrar tekrar, değil mi? Tekrar tekrar aynı şeyi yapmaya başlar ve bir süre sonra bebekte de şu algı gelişmeye başlar. Aa, ben sıkıntım olduğu zaman anne geliyor, benim sıkıntımı gideriyor, ihtiyacımı gideriyor. Demek ki anne iyi birisi, güvenilecek birisi der ve ilk güven ilişkisi aslında bu şekilde inşa olur. Burada en önemli faktörden bahsettim. Birinin sıkıntısı olduğunda fiziksel olarak yanında olmak ve duygusal olarak yanında olmaktan bahsettim. Şimdi ben anneye güvendiği zaman bebek, evet anne iyi birisi Bu onu etkiliyor ama bu aynı zamanda bebeğin kendiyle ilgili olan şemalarını da, kendiyle ilgili olan algısını da etkiliyor. Şöyle ki bebek diyor ki, aa, annem beni önemsiyor. Demek ki ben önemli biriyim. Aa, annem benim ihtiyacımı gideriyor. Ben ağladığım zaman benimle ilgileniyor. Demek ki ben değerli biriyim diyor ve bebek ilk kez kendiyle ilgili olarak da pozitif olarak, olumlu olarak algılar yaratmaya başlıyor. Kendisinin önemli ve değerli olduğuyla ilgili olarak algılarını oluşturmaya başlıyor. Şimdi bu güvenli bir bağlanma oluştuktan sonra, bu güven ilişkisi kurulduktan sonra bu aslında iki tarafa da çok yararlı olan bir şey. Güvenli bağlanmış olan bir çocuk için hayat çok kolay. Bu çocuk okula da gider, bu çocuk işe de gider, kendi başına derste çalışır, girişimci olurlar. İlerleyen süreçte eşi iyi bir evlilik yapar, eşine değer verir, değer göreceği bir evlilik içerisinde durur. Toplumuna güvenir, kurallara uyar, devletine güvenir. Bu güvenli bir ilişki sağlandıktan sonraki süreçte çok kolay bir şekilde ilerler. Ama her zaman böyle mi oluyor? Olmuyor. Bazen ne oluyor? Bazen güvenemiyoruz biz karşı tarafa. Niye güvenemiyoruz? Az önceki örneği düşünürsek eğer, bebeğin bazen öyle bir annesi olmuyor. Onunla hem fiziksel olarak hem duygusal olarak ilgilenen bir annesi olmuyor. Belki annesi ölmüş oluyor. Belki annesi hastanede oluyor. Biz yanında olmuyor. Belki terk ediyor çocuğu. Ya da bazen de ihmal edilen çocuklar oluyorlar. Mesela duygusal olarak anne çocukla o yakınlığı kuramayabiliyor. Doğum sonrası depresyonunu düşünün mesela. Ya da annenin babayla ilgili sorunları olduğunu düşünün. Fiziksel olarak orada olsa da duygusal olarak o çocukla ilgilenemeyebiliyor. Annenin kafasını meşgul eden başka sıkıntıları olduğunu düşünün. Bunlar olduğu zaman o çocuk o güvenli bağlanmayı, o güvenli ilişki kurmayı hissedemiyor. Biz şimdi duygusal olarak orada olma kısmı genel olarak benim gözlemim çok iyi olarak anlaşılamayan bir kısım. Hani fiziksel olarak çocuğun karnı doyurulduğu zaman ya da yanında olunduğu zaman iş bitmiyor. Çocukla gerçekten o duygu alışverişini yapmak lazım. O yüzden ben çok kısaca bir video da getirdim bu duygusal olarak bağlanmayla ilgili olarak. Gayet güzel ve açıklayıcı değil mi? Aslında anne orada olmasına rağmen duygusal olarak o iletişime geçmediği zaman çocukla birlikte çocuk bir şekilde buna tepki veriyor o duygusal ihtiyacından kaynaklı ve çığlıklar içerisinde, ama anne ne zamanki yanına gidiyor duygusal olarak tepki vermeye başlıyor. Ondan sonraki süreçte de çocuk sakinleşmeye başlıyor.
Şimdi bu ilişkinin, hani bunun sürekli olarak tekrarlandığını düşünün. Bebek o yanıtı almadığı zaman ilk başlarda ihtiyacını dile getiriyor, çığlık atıyor, bir şeyler yapıyor. Ama bir süre sonra artık bir ihtiyacı olduğunda çığlık atmamaya başlıyor bu çocuklar. Bir şey istememeye başlıyor. Bir sıkıntısı olduğunda bunu dile getirmiyor. Çünkü biliyor ki ben onu dile getirsem de yine de hani bir karşılığını alamayacağım diye. Bu çocuklar peki büyüdüğünde nasıl oluyorlar? Başarılı olabiliyorlar mı? Evet oluyorlar. Gayet başarılı oluyorlar ama hayattan, insanlardan, diğerlerinden çok fazla bir şey beklemiyorlar. Çünkü özlerinde şöyle bir şey var. Anne kötü. Ben ihtiyacım varken gelmedi. Ona çok güvenilmez, güvenilecek birisi değil düşüncesi var özlerinde. Ve bu yüzden bu düşünceyle birlikte hayat boyu yanlarında taşıyorlar karşı tarafın kötü olduğunu. Mesela bu kişiler bazen mağdur olurlar. Mağdur olsalar da gelip şikayetçi olmazlar. Çünkü özlerinde bilirler ki anlatmak bir fayda sağlamayacak ya da çok fazla destek istemek istemezler, sıkıntılarını dile getirmezler. Ne de olsa yardım almayacağım diye düşünürler özlerinde aslında. Bunlar belki kendileri için bazen hayat kolay olabilir ama bu kişilerle ilişkide olan kişiler için hayat genellikle çok zordur. Çünkü romantik olarak belki bir kendilerine eş bulabilirler ama duygusal yakınlığı kuramazlar o eşleriyle. Partnerleri olsa bile duygusal olarak o alışverişi çoğu zaman yapamazlar. Çünkü bunu yeterince iyi öğrenememişlerdir küçükken. O kısımları resmen kapatmışlardır, bir duvar örmüşlerdir o duygularıyla aralarına. Bu şekilde düşünebiliriz. Bir de güvenli ilişkiyi kurmuş olan ama daha sonradan güveni zedelenmiş olan, bir de bunu kaybetmiş olan kişiler var. Bu da çoğunluğun olduğu gruptan bahsediyoruz aslında. İlk başta belki bu ilişkiyi elde ediyor ama hayatta yaşadığı deneyimler, güvenini zedeleyici anılar ya da diğer ihanetler, diğer şeyler. Aslında sizlerden alalım. Neler zedeliyor güvenimizi? Neler bu ilişkiyi sarsıyor? Düşünürseniz eğer, yani yetişkin olarak. Yalan, güzel. Başka? Aldatılma, dolandırılma, bazen terk edilme, söz verilip sözün tutulmaması. Değil mi? Bu tür şeyler yaşandığı zaman, bu tür deneyimler yaşandığı zaman aslında tamamen güvenimizi zedeleyici şeyler ve çoğu zaman bunlar hani birçok şarkıya da konu olmuştur. Bakın hani ihanet temalı şarkılara en damar şarkılar diyebileceğimiz şeylerde hep bu güven zedelenme duygusuna çok değinirler. Çünkü çok ciddi can acıtan bir deneyimdir aslında.
Şimdi ben bu deneyimleri küçük yaştayken yaşarsam mı bana daha çok olumsuz etkisi olacak, yoksa yetişkinken yaşarsam mı daha çok olumsuz etkisi oluyor? Küçük yaşta yaşarsam niye? Çünkü tam olarak gelişmemiş bir kişiliğin aslında gelişimini de etkilemeye başlıyor. Yetişkinken belki benim farklı baş etme stratejilerim vardı artık, o kişiliğim gelişti ama küçük yaşta yaşadığım zaman tam olarak kişiliğim gelişmemişti ve o benim bu anılar kişiliğimi geliştirmeye başlıyor. O düşünceler kendimle ilgili, dünyayla ilgili olan algılarımı etkilemeye başlıyor. Şimdi aile içi şiddet olaylarını düşünün. Bir çocuk buna gördüğünde, tanık olduğunda, istismara uğradığında bu olaylar olduğu zaman aslında en güveni zedeleyici olaylar olarak bunlar var karşımızda. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Mesela bir çocuk ebeveyni tarafından istismar ediliyorsa, dövülüyorsa çoğu zaman şunu içselleştiriyor. Diyor ki yani o beni dövdü, demek ki ben iyi birisi değilim, demek ki ben kötü birisiyim diyor. Kendisiyle ilgili çoğu zaman olumsuz bir benlik algısı içselleştiriyor. Ve sürekli olarak o ebeveynin sevgisini kazanmaya çalışıyor. Sürekli onun etrafında dönüyor. Bir iyi bir kötü olan bir ebeveyni var. Ne zaman döveceği belli değil, ne zaman dövmeyeceği belli ve aşırı bir duyarlı oluyorlar. Hani sürekli olarak ona bakıyorlar. O sinyalleri okumaya çalışıyorlar başına ne geleceğiyle ilgili. Bu çocuklar büyürken çok kaygılı olarak büyüyorlar. Ve özellikle de ayrılma gibi olaylara da çok fazla da duyarlı oluyorlar. Bunlarla ilgili olarak mesela hani parka gider, annesini bırakıp da gidip oynayamaz çoğu zaman. Hani oradadır çünkü her an annem beni terk edebilir gibi bir algısı oluşmuş olabilir. Bunları yaşadığı zaman çocuk, böyle bir algısı oluştuğu zaman kendisiyle ilgili ileride de o güven ilişkilerini kurmakta çok fazla zorlanıyor. Niye? Çünkü küçükken şunu öğrenmişti. Güvenilmeyen, güvenilmez olan bir ebeveyne güvenmeyi öğrenmişti. Büyüyünce de aynen bu gidiyor. Kime güvenip kime güvenemeyeceğini seçemiyor aslında çocuk ilerleyen yaşantıda. Böyle kaygılı bağlanan çocuklara bakın mesela ileriki süreçlerde hep şu olur. Ya gider birinin müridi olur, bir yerde kalır. Ya böyle çok fazla eziyet gördüğü bir ilişki içerisindedir, duygusal ilişkide. Yüzüne kezzap yiyordur, tekrar gidiyordur, dönüyordur mesela. Hani öyle bir grubun içerisindedir. Gibi böyle değer görmediğini, özünde yeterince değerli olmadığı algısıyla yetiştiği zaman o çocuklar genelde bu tür ilişkilerde buluyorlar kendilerini. Şimdi annenin babanın tutarsız olmasından da bahsettim arada. Mesela bu tutarsız olan, yani fiziksel ve duygusal olarak yanındayım mesajını, hep yanındayım mesajını yeterince iyi veremediğiniz zaman çocuğa, aslında çocuklar bunlarla ilgili de çok fazla duyarlı oluyorlar. Mesela örnek olarak Bir gün anne kalkıyor, gidiyor, çocuğa söylemiyor nereye gittiğini, ne zaman geleceğini. Çocuk bir uyanıyor, annem beni terk etti sanıyor, dehşete kapılıyor gibi. Ya da anne ile baba aralarında sıkıntı yaşıyorlar. Baba evi terk ediyor. Çocuk anlayamıyor, baba kendisini terk etti gibi algılıyor. Hani bunları şey yapamıyor. Ya da anne çocukla birlikte normal iletişimde çocuk istenmeyen bir davranış yapıyor. Bir yaramazlık yapıyor. Ondan sonraki süreçte anne hemen duygusal olarak reddediyor çocuğu. Diyor bir daha annen olmam senin bak, sevmem seni diyor. Hani küsüyor bazen çocuğa, konuşmuyor çocukla. Hani fiziksel olarak orada evet ama duygusal olarak sen terk etmişsin aslında bunu yaparak çocuğu. Böyle olduğu zaman da çok daha fazla bir o terk etmelere çok daha fazla duyarlı oluyor ve bu çocuklara genel ortamlarda da bakın çok daha fazla ağlarlar. Kendilerini yerlerden yerlere atarlar. Anne gider, geri gelir. Mesela anne gider, yer çok ağlar. Anne geri gelir, bir yandan sarılır, bir yandan da yumruk atar mesela anneye. Hani bu şekilde yaşar. İkili ilişkilerde büyüdüğü zaman da benzer şekilde yaşıyorlar aslında. Sevgilisiyle ayrılıyor, gidiyor kapısına, gel bir aşağıya konuşacağız diyor. Bir gel diyor, son bir şeyler söyleyeceğim diyor. Gidiyor sevgilisiyle tekrardan mesela bir araya geliyor diyelim. Sen beni nasıl terk edersin diyor, tekrardan kavga etmeye başlıyor. Tam böyle bir döngüden bahsediyoruz aslında. Hani ne senle oluyor ne sensiz olmuyor diyebileceğimiz türde bir döngüden bahsediyoruz. Genelde evet şuna da aynı zamanda dikkat çekmekte de fayda var. Kadın cinayetleri olaylarında bazılarında dikkat ettiyseniz çok net görebilirsiniz böyle cinayet terk edildiği andan sonra işlenmiş oluyor. Yani bu terk edilmeye o duyarlılık çok fazla oluyor, çok yoğun oluyor. Şimdi davalarda bu kişiler nasıl çıkabilir karşınıza? İlk başta şunu söyleyeyim, çok kabarık bir dosyayla çıkarlar büyük ihtimalle. Hani niçin ben bunu söylüyorum? Hani küçükken nasıl böyle bir şey olduğunda durmadan anneye gidip de anneden bir şey istiyorsa, büyümüş halleri de durmadan dilekçe yazan halleri, sürekli sizden bir şeyler talep eden halleri olarak düşünebilirsiniz. Kaleme gider, durmadan kalemden bir şeyler sorar, öğrenmeye çalışır. Avukatını sürekli arar, yorgun hissedersiniz artık hani ben sürekli lafı anlatıyorum diye. Ama dediğim gibi çok aşırı duyarlı olan bir gruptan bahsediyoruz aslında. En ufacık bir değişiklik olsun. Mesela duruşma saatini sonraya aldınız diye. Niye benimkisinin tarihi değişti, niye böyle oldu diye. İlk onlar şey yaparlar, ilk onlar ilgilenirler. Bir diğer hususta başkalarının kendileriyle ilgili ne düşündüğüyle alakalı çok fazla duyarlı olurlar. Hani siz onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? O yüzden sürekli bir onaylanma ihtiyacıyla gelirler. Sizin onu onaylamanız çok çok önemlidir. Şöyle bir örnek üzerinden yine konuşacak olursak da diyelim ki dava sırasında onun istemediği yönde bir karar çıktı.
İlk yani onun onaylamadığınız yönde bir karar çıktı. İlk başta onlar bağırırlar. Nerede bu devlet, nerede bu adalet diye. Onu bile o pencereden görürler. Çünkü hani sanki devlet onu terk etti, sanki adalet onun yanında olmadı, ihanete uğradı gibi. Bunu bile bu pencereden görürler. Şimdi bunlarla ilgili olarak hani şöyle bir şey de daha altını çizmekte de fayda var. Bazen bu olaylar kafada büyüdüğü zaman, sürekli insan bunlarla meşgul olduğu zaman gerçekten hep bunlar başına tekrar tekrar gelecekmiş gibi bir beklenti halinde oluyorlar. Bir tane ve buna yönelik olarak da sürekli karşılarındaki kişilerle ilişkileri de buna yönelik olarak kuruyorlar. Bir tane güzel bir fıkra var mesela, salyangoz, çekirge ve karınca. Üçü birden pikniğe gitmişler. Dağ tepe aşmışlar, aşmışlar, gitmişler bir yerlere. Epey de uzakmış. Pikniğe geldiklerinde bir fark etmişler ki çatal ve bıçaklar yok. Ondan sonra demişler ki salyangoz sen git geri al gel. Ya demiş ben giderim alırım ama beni beklemezsiniz, ben biliyorum. Yok demişler, vallahi seni bekleyeceğiz. Emin misiniz? Bekleyeceğiz, bak sen gelmeden yemeyeceğiz, başlamayacağız. Tamam demişler bu sefer. Ondan sonra beklemişler, salyangoz bir saat olmuş gelmemiş, 2 saat olmuş gelmemiş, 3 saat olmuş gelmemiş, 4 saat olmuş gelmemiş, akşam olmuş artık. En son çekirgeyle karınca demiş ki salyangozun geleceği yok, iyisi mi biz bunu yiyelim demişler. Tam başlamışlar yemeğe, salyangoz çalıların ardından çıkmış. Böyle yapacağınızı biliyordum işte demiş. Yani hani hayattaki beklentileri de tamamen bu yönde olmaya başlıyor bir süre sonra. Sürekli siz ona kazık atacaksınız, bir yanlış yapacaksınız gibi ya da kendisine yapılacakmış gibi sizinle iletişime geçiyorlar ve bu da gerçekten yoruyor. Şimdi bir de şundan da bahsetmekte fayda var. Bizim esas güven olayımızı yıkan şeylerden bir diğeri de hayata dair olan güven, hayata olan güvenimizi yıkan bir diğer şey de yaşadığımız travmalar aslında. Travmalar neydi? Aniden gelişen olaylardı. Hem ruhsal olarak bütünlüğümüze hem de duygusal, fiziksel, psikolojik olarak bütünlüğümüze tehdit olan olaylardı. Mesela deprem oluyor değil mi? Deprem olduğunda ne hissediyoruz? Sürekli deprem olacakmış kaygısıyla yaşamaya başlıyoruz. Artık burası güvenli değil, geldiğimiz zaman her an olabilirmiş gibi. Ya da bir hırsızlık olayıyla karşılaşıyoruz. 500 defa kapılarımızı kilitlemeye başlıyoruz sürekli olarak. Buna daha duyarlı hale geliyoruz. Şimdi adli sistemdeki olayların çoğu aslında çok fazla travmatik öğeler içeren olaylardır. Belki doğal olay, doğal afetler, trafik kazaları gibi şeyler değil ama daha da kötüsü kişiler arası şiddet. Zaten bunlar bizleri daha da fazla etkileyen, daha derinden etkileyen olaylar.
Bunları şahit ola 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 bir süre sonra çoğu zaman bu çalışanlarda ikinci travmalar da zedeleniyor ve hayata olan güven duygunuzu da etkilemeye başlıyor. Mesela istismar vakası görüyorsunuz. Böyle ciddi bir istismar. O sizi öyle etkiliyor ki çocuğunuzu bir saniye bırakmak istemiyorsunuz. Sanki her an onun başına da gelebilirmiş gibi. Ya da bir yere gittiğinizde daha da tetikte oluyorsunuz sürekli. Hayata dair güven, hayatın güvenli olmadığına dair o mesajları vermeye başlıyorsunuz. Bu mesajlarla ilgili olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu mesajları verdiğiniz zaman aslında hayat güvenilir değil mesajını verdiğiniz zaman bir yandan da şu mesajı vermeye başlıyorsunuz. Hayat güvenilir değil, hayatta tehlikeler var ve sen bunlarla baş edemeyebilirsin, sen yeterince becerikli değilsin gibi bir mesaj vermeye başlıyorsunuz. Bizim küçükken bir tane komşumuz vardı, Öznur abla. Çocuğu plaja indiğimiz zaman çocuğuna simit, kolluk, can yeleği, palet, gözlük, aklınıza gelebilecek bütün aksesuarları giydirirdi. Ondan sonra çocuk adımını atardı denize. Attığı anda da sakın fazla açılma oğlum, bak boğulursun, hortum çıkar, dalga çıkar, bir anda kapı verir seni diye bunları bize çocuğa söylerdi. Biz o zamanlar çok gülerdik. Ama şimdi mesela baktığım zaman aramızda en son yüzmeyi öğrenen çocuk o çocuk olmuştu genelde. Çünkü o tehlikelerin hepsini veriyorsunuz. Bu olabilir, şu olabilir diye. Bunları verdikten sonra da onun içselleştirdiği tek kaygı olmuyor. Ben bunlarla baş edemeyeceğim algısı da oluyor. Ben beceremeyeceğim algısını da içselleştiriyor. Bu var olan tehlike benim baş edebileceğimden büyük algısını da içselleştirmiş oluyor. Bu olduğu zaman da gerçekten hayata devam etmek biraz daha zorlayıcı bir hal oluyor. Bizim optimum seviyede yaşamak için, iyi bir sağlıklı olarak gelişime devam etmek için çocuklar adına güvenli hissetmeye, hayatın güvenli bir yer olduğunu bilmeye ihtiyacımız var. Burada hani polyanacılık yapmıyoruz. Evet, hayatta bazı tehlikeler var ama tedbirli ve temkinli olursak buna devam edebiliriz. Hani bu korona sürecinde yaptığımız gibi mümkün oldukça tedbirlerimizi alırsak hayata devam edebiliriz biz sağlıklı bir şekilde gibi. Son olarak bir de bu güven duygusu zedelendikten sonra bunun nasıl onarılacağıyla ilgili olarak biraz konuşmak istiyorum. Bu da çok fazla karşılaştığımız bir şey. Karşı tarafların, yani şimdi ben şöyle sorsam hani burada Kimlerin başına güveni, kimlerin daha önce güvenini zedeleyici bir olay yaşandı diye yaşadı, başından böyle bir olay geçti diye. Birçoğunuz büyük ihtimalle evet benim başımdan geçti diyeceksinizdir. Bunu çoğumuz karşılaşıyoruz ve çoğumuz yaralı kişileriz. Bunu unutmamak lazım. Bu olayları yaşadıktan sonra mümkün oldukça şefkat göstermek, karşımızdaki kişilerin de böyle kişiler olduğunu aklımızda bulundurmamız gerekiyor. İlk başta inşa ederken nasıl dedik? Anne ile bebeğin ilişkisinden bahsettik. Fiziksel ve duygusal olarak sürekli orada olması gerektiğinden bahsettik annenin. Aynı onun gibi bir sıkıntısı olduğu zaman karşı tarafın fiziksel ve duygusal olarak yanında olmak ve bunu tutarlı bir şekilde tekrar tekrar yapmak aslında güveni onarmak için bir yoldur. İyi de bir yoldur. Tabii bunun zamanlaması da çok önemli. Diyelim ki bir kayıp verdiniz. Kayıp verdikten 2 yıl sonra bu mesajı almak, başsağlığı mesajı almak istemezsiniz, değil mi? Tam bu ihtiyaç olduktan sonra makul bir süre içerisinde bu yanınızda istersiniz bu kişileri. Aynen onun gibi bir şeyden bahsediyorum. Bu adli süreçlerle ilgili olarak da özellikle kişilerin daha önceden bu devletle olan güven ilişkileri sarsıldığı zamanlar olmuşsa eğer, onlar da uzayan davalara çok fazla duyarlı bir hale gelebiliyorlar. Hani bir süre sonra lehlerine de sonuç çıksa da hani aynen yanıt vermeyen annenin verdiği yanıt nasıl fark etmiyor bir süre sonra. Aynı onun gibi bir algıya girebiliyorlar mağdurlar uzun süreli olarak ve şey gibi hani sanki önemsenmemiş gibi hissediyorlar, sanki değersizmiş gibi hissediyorlar ve böyle dünya iyi bir yer değil, bu sistem güvenilir değil, karşı taraf güvenilir değil algısı oluşmaya başlıyor ve oturmuş belki de algısı var daha önceden, daha da oturmaya başlıyor aslında bu algı. Daha da tehlikeli bir hale alıyor. Güven, zedelenmiş olan bir güven onarılmaz diye bir şey yok. Onarılır ama zaman alacaktır. Sıfırdan inşa etmekten daha zor bir süreçtir ama zaman alacaktır demek istiyorum. Ben de şimdi sizlere verdiğim sözü tuttuğumu düşünüyorum. 25 dakika içerisinde konferansımı tamamladığımı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Teşekkürler.